Aşkı davet etmeye hazır mısın? Şimdi rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini yavaşça kapat. Burnundan derin, dolu dolu bir nefes al. Ve nefesini verirken bugüne kadar tutunduğun her şeyi gevşet. Şu an bir niyetle buradasın. Aşkı çağırmak için. Ama bir kişiyi değil, bir hissi. Aşkın enerjisini, titreşimini, sıcaklığını kalbine, bedenine, yaşamına çağırmak için. Şimdi kalbine odaklan. Orada göğsünün tam ortasında sıcak ve yumuşak bir alan hayal et. Sanki avuç içi kadar bir yer. Parmak uçlarına dokunsan hissedeceğin kadar gerçek. Ve o alanın içinde bir kıvılcım yanıyor. İnce bir ışık. Nar çiçeğiyle altın sarısı arası bir renkte. Usul usul parlıyor. Bu aşkın tohumu. Henüz bir kişi değil ama hissi burada. Şimdi o ışığın nefesinle birlikte genişlediğini hisset. Göğsünü dolduruyor. Omuzlarına, boğazına, sırtına yayılıyor. Kalbinden kollarına doğru bir sıcaklık akıyor. Ellerinin içi ısınıyor. Ayak tabanlarında titreşim başlıyor. Aşkın enerjisi şu an seni içeriden ısıtıyor ve sen onu tutmuyor, yaymaya başlıyorsun. Şimdi gözlerinin önüne bir anı getir. Ama geçmişten değil. Henüz yaşamamış olduğun ama ruhunun tanıdığı bir sahne. Sabah uyanıyorsun. Ama sıradan bir sabah değil bu. Kalbin hafif, için kıpır kıpır. Çünkü seviliyorsun. Gerçekten, derinden, iliklerine kadar seviliyorsun. Gözlerini açtığında yanında biri var mı? Belki bilmiyorsun. Ama hissettiğin şey net. Seviliyorum ve ben de seviyorum. Şimdi o aşkı düşün. Bir yüzü yok belki ama bir hali var. O seninle konuştuğunda nasıl hissediyorsun?
Seni izlediğinde gözlerin nasıl parlıyor? Onunla yürürken zaman nasıl yavaşlıyor? Hayalindeki bu aşk sana ne öğretiyor? Hangi yanını yumuşatıyor? Hangi yanını güçlendiriyor? Şimdi hayal et. O aşk geldi. Artık burada. Seninle. Kalbini açtın, korkmadın ve karşılık buldun. Çok seviyorsun ve bu karşılıksız değil. Sana da o kadar sevgiyle bakıyor ki gözlerinde kendini görüyorsun. Onun yanında kendini güvende hissediyorsun. Sabaha onun sesiyle uyanmak seni büyülüyor. Belki içinden kahkaha atmak geliyor. Ona bir şeyler pişirmek, dokunmak, susmak, sarılmak istiyorsun. Ve o da aynı şekilde. Sana ait değil ama seninle. Bir bedende iki ruh gibi değil, iki bedende bir alan gibi. Bu aşk dramatik değil, yanıcı değil, derin, sessiz, geniş ve gerçek. Senin içinden doğmuş bir aşk. Şimdi bu hissi tut. Göğsünde, karnında, ellerinde hisset. Bu bir hayal değil. Bu senin titreşimin. Ve sen bu frekansla yürüdüğün sürece o aşk seni buluyor. Çünkü sen zaten onun içindesin. Şimdi içinden şu niyeti tekrarla. Ben sevgi frekansındayım. Gerçek aşka hazırım. Onu tanıyorum çünkü ben de onun gibiyim. Ve bunu hissettiğin sürece aşk sadece bir olasılık değil, yaklaşan bir gerçeklik. Şimdi derin bir nefes al. Kalbindeki sıcaklığı hatırla. Ellerini yavaşça bedeninde gezdir. Parmaklarını kıpırdat. Ayaklarını hisset. Ve bu frekansı yanında götür. Gözlerini açtığında artık aşkı bekleyen değil, onunla frekans kuran birisin. Ve unutma, aşk artık yolda. Çünkü sen onu kendine açtın. Aşkla kal.